Benim adım Wilhelm. Gerik şeyin hanedanının. Bunlar benim son sözlerim. İfadem ve şeyim, itirafım. Okuyacağım ya. Ben bunları okuyacağım ya. 2 yıl önce Brennenburg Kalesi'ne çağrıldım. Aristokratların birçoğu gibi ben de merak ediyordum buradaki bir şeyi. Order from accepted invitation. Baron arkadaş canlısıydı ve bana kalmam için şey yaptı. Proposition. Teklif, iş teklifi verdi gibi bir şey söylüyor anladığım kadarıyla. Proposition. That the nature of the contract was sorted and çeviremedim. So I have been rewarded during my time. Burada işte ödüllendirildim vesaire. Bu sağlıklı insanları kaçırıyormuş. Ne? Soru sormadan yapıyormuş görevini. Telefonun sesi açık kalmış. Ever since that they are children. Buraya insanlı kadınları, çocukları falan filan kaçırmış. Bir şey bilmem ne. Bu gece baron bizi, ha bak bu demin konuşulan olay galiba. İçmeye davet etti Wine Cellar'a. Bu şarap mahzenine işte yaptıklarımızı kutlamak için. Şüphem vardı. Merdivenlerden indiğimiz zaman bu konuyla alakalı şüphelerim vardı. Ama işte o ısrar etti ve bize de katıldı kadeh kaldırmamızda. Şarap güzel, güzeldi şarabın tadı falan diyor. Ve adamlarım diyor işte diretmeden içti falan filan. Yanlışlıkla şey yaptım, kapattım. Notes. Şu. Ha. Ondan sonrasında işte adamlarım da sorgulamadan içmeye devam etti. Bunun üzerine cezalandırmamız başladı günahlarımız için. Bizi buraya kilitledi baron ve merdivenden üst katına geri döndü. Yaptığım her şey için beni affet. Zayıftım ve onun şeytani yollarını düştüm. Adamlarım çığlık çığlığa, onların derileri paramparça olmuş durumda ve kemikleri. Gözlerimden kan gelmeye başladı ve daha fazla dedi. Daha fazladan sonrasını bitirememiş. Galiba ölmüş. Bir şey olmadı. Değil mi? Ha, okey. Bitti. Oil bitiyor. Son anda fark ettim. Dur ya, tamam, kalma sen böyle. Zincir sesi. Allah'ım.
YOLO! Koşsana. Galiba üst katta mı yürüyor? Çıkmasam mı? Ay bilmiyorum. Şimdi laboratuvara gideceğiz. Kimyasallarla yeni bir karışım yapacağız. Diğer yolu açacağız. Aynen. Okey. Doğru laboratuvara. Ne oluyor lan? Lan! As! Ne vuruyorsun oğlum? As! Tamam. Aklım çıktı. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, burada sıkıntı yoktu ya. Burada yok, sıkıntı yok burada. Şurayla bir işimiz yok mu ya bizim? Bura ne böyle? Bura çökmüş herhalde. İyi. Seya. Tamam, 4 tane chemical. 1. Gelmiyorsun değil mi lan? Yok. 2. Aquarica kalemin kaldı. Mor, kırmızı. Yeşil. Tamam, yapmıyorum. Tamam. Tövbe ettim kimyaya ya. Bence bitirebiliriz. Mavi. Burners. Oo. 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 Geliyor galiba. Ha. Ha. Chemistry potu koyacağım, onun içine dolacak. Lan hepsi boşa gitti. Düşünsene bir daha toplaman gerekiyormuş. <laughs> Komik olabilirdi. Olmazdı, ben hiç gülmezdim. Bir daha gitmem ben oraya. İki bölümlük bir video olurdu. Video serisi. Pot of acid. Oo. İyi. Açayım bir daha. Altını açık bırakayım da İnşallah yangın çıkar, hepiniz ölürsünüz. Bunlar sandıklar mı var? Bunlar açılıyor mu? Şunu alayım da kendimi savunmak için kullanırım.
Hadi bakalım. Çık bir şunu ya bir çık. Hos. <laughs> Haha, yol yaptım. Za. <laughs> Çok kolay oldu la. Easy. Öyle mal mal bırakırsanız aşağıda diğer tahta parçalarını. Mühendisiz oğlum biz. Değilim gerçi ama. Şimdi bir dakika. Pot of asitim var. Şurayla alakası yok değil mi bunun? Bir an bir emin olayım. Ne de olsa yolu yaptık ha. Bir dakika, buraya bir şey olmuş. Oğlum buraya bir şey bura böyle değil de. Aa. Buradan gelmiş bir şey. Ay, çok fazla gaz yağı kullanıyorum. İşte göt korkusu. Çık. Sıkıntı. It became impossible. Ne? Lan vurma vurma, yine vurma. As! As! Ağzıma sıçtın ya. Yukarıda yol yoktu değil mi? Yoktu. Oğlum öyle bir rüzgar esme şekli şemali mi var? Allah'ını seviyorsan ya. Taş mı lan o? Yürü. Hı. Hı. Tamam, okey, onu halledeceğiz zaten. Bunu geç. Burada da bir şey yok. O zaman kafam iyiymiş. Ya, kristal clear yani. Sen gel. Sen lazımsın güzel kardeşim. Achievement aldık. Hemen nasıl kenara attım? Refinery. Ha, burada refinery'nin arkasında falan diyordu böyle olaylar, muhabbetler. Bir dakika, öyleyse olaylara daha yeni gidiyoruz. Bunlar yanıyor mu?
It sure is dark in here.
Ha, aydınlıkta kalayım.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
Burası çok karanlık, evet, bunun bir sebebi var. Ama ışığı yakabilirsin dilersen.
What's the reason for the Darkness, that is.
Karanlığın sebebi ne diyor?
Stay close. Be careful not to stray.
Yakın kal.
What's the reason?
Uzaklaşmaya dikkat et.
Why is it so dark?
Pay attention, Daniel.
Neden? Sebebi ne? Niye bu kadar karanlık diyor?
It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Dikkatli ol Daniel. Dümdüz gidiyor olman ve işte ayrılmaman önemli diyor. Niye oğlum? Şunu ben bir alayım da. Şunu alabiliyor muyum? Bunu? Bunu alayım. Ya kendimi savunmam için. Aha. Sıçtım ağzına. Aha. Kırarım lan. Hoşuma gitmedi ya buranın karanlık olması falan. Ne sebebi olabilir ki yani? Lan dur. Yıkacağız madeni. Bir dakika. Düşman yakın olduğu zaman dikkatli ol diyor. Eğil diyor. Karanlıkta kal diyor. Bunu niye söylüyorsun ki? Ne düşmanı? Hangi düşman? Yok kimse. Var, birileri var. Allah belasını versin. Elimde çekiç var, gelme. Bunlar ne şarap mahzeni şeyleri. Dur yeter. Yeter. Kalbim kaldırmayacak. Gerçekten kalbim, tipe bak şunun tipe bak, Allah kahretmesin seni. Yeter. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Serinin devamı gelmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorum atarak ne bilmiyorum. <laughs> Artık hiçbir şey bilmiyorum. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Hayalet kaçar. Bay bay.